Tüpçülük yaparak K Y K borcumu kapatıyorum. Gün otuz bir.
Nereye gidiyorsun? E gel gidelim. Okuldan mı geliyorsun?
He, okul çıkışında beni almaya gel.
Ha bak geldim, bak geldim. Ben çalışıyorum, görmüyor musun? Köpük kaç lan? Kanka ben hiç oradan geçmeyeyim. Seni üzmeyeyim. Ben buradan tın tın gideyim. Evet. Kanka ben bir geçebilir miyim? Eyvallah. <laughs> Hop. Ben buraya zorlamıyorum. Sen mi zorladın? Ne araba?